Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber pepır dack e, evini çekeceğim. Bayağı fazla bir uğraştım. O yüzden videomuza şimdiden bir yüz like falan istiyorum. Belki daha fazlasını yaparız, belki az yaparız, bilmiyorum. Çünkü benim hiçbir videoma bu kadar fazla bir like gelmiyor. Neyse, o zaman videolarımıza sizin için geçiyorum. Aa, ah, vak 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 vak. Herkese günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın. Gözlerimi şuraya bırakacağım. Çekmecemi açayım şöyle. Ve koyuyorum. Bu kıyafetimi de kirliye atacağım bu arada arkadaşlar. Ben temiz bir insan olmayı çok sever, seviyorum. Ee, o zaman şimdi öncelikle kıyafetimizi bir çöpe atalım. Yani çöpe diyorum. Arkadaşlar beni yanlış anlamayın, kusura bakmayın, yanlışlık oldu. Çamaşır makinesi. Şöyle kıyafetimi çıkarıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Çamaşır makinesini açıyorum. Kıyafetlerimi koyuyorum. Kapatıyorum. Kuruma, önce yıkama. Yıkandıktan sonra kurumaya ayırıyorum. Deterjanı koyuyorum. Ve tamam, yıkanıyor. Şimdi ben kıyafet giyeyim. Hmm, arkadaşlar sizce hangisini giyeyim? Ama okula gideceğim için forma giymem gerekiyor. Belki daha sonra başka giyerim. Şöyle. Evet. Şunu da altını giydireyim. Çanta. Çantası arkasına takıyor. Ve okula gidiyoruz. Hmm. Yetmemişken bir şeyler alayım bari dolaptan. Bir tane çorba giyeyim ya.
Anne, aşağıdaki bayram, bayramların hangisi için okulda hazırlık yapılır? Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Cumhuriyet Bayramı.
İşte şu şekilde oluyor. Banyo yaptım zaten.
Cumhuriyet.
Tınk. Okula geldim.
Aa, ben de düştü anne.
Buraya bıraktım arkadaşlar. Ondan sonra öğretmen diyor. Kim kalkmak ister? Kim kalkmak ister? Hocam ben ne olur beni görün hocam. Pepır dack, Pepır dack sen gel. Yaşasın.
Burada sormuş ki bir artı bir kaç eder? birin üstüne bir daha eklersek iki ediyor hocam. Şuraya iki yazayım. Evet çocuklar, işte böyle böyle. Evet çocuklar, ders bitti. Artık evlerinize gidebilirsiniz. Yaşasın. Ya biraz basketbol oynasam mı?
Bugün Ramazan bayramı.
Hmm, oynayayım.
Bugün Ramazan bayramı diye mırıldandı.
Şuraya bırakayım çantamı.
Hemen yatağına doğruldu. Bu sırada annesi kapıdan girdi.
Basketbol topu. Ay.
Kalk kalk oğlum dedi. Bayram sabahları erken kalkılır.
Tık tık tık.
Baban çoktan hazırlandı.
Şu şekilde potayı da çekelim.
Seni bekliyor. Göster kısa zamanda hazırlandı.
Hop. Aa, attım.
Zaten bayramlıklarını hazırladı başucuna koymuştu.
Eve gideyim. Annem beni merak etmesin daha fazla.
Her bayram olduğu gibi kahvaltıya az satardı.
Şöyle şu şekilde.
Oradan yemekleri sabahleyin de yapacaktı.
Ay. Hocam, sizinle karşılaştığım için çok mutluyum.
Azıcık kapıyı kurban göster kurban
Tık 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 tık. Eve geldim. Çamaşır makinesi eskiler de durmuştur. Ama önce bir, önce bunu bir kapatayım. Tık. Üstümü değiştireyim, ondan sonra onu alacağım. Kurumaya bırakmıştım zaten.
Hop.
Şimdi seni kirliye atacağım. Şurada kalsın. Şimdi bunu giyeceğim. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde oldu. Evet. Şimdi seni alayım. Çamaşırlar şurada dursun. Gel, seni kurumaya bırakmışsın. Mis gibi de kokuyorsun. Hadi gel. Seni yerine koyayım. Oh. Şimdi bunları atayım. Birkaç daha kirlenmiş vardı. Onları da atayım. Bu G S'li olan vardı. Takım. Seni atayım. Sen de gir.
Evet. Yine ayarlamayı koyuyoruz. Burasını yıkaması için. Bip bip bip. Burası da kurulaması için daha sonradan. Bip bip bip. Burası da durdurmak için zaten. Onu en son koydum.
Anne.
Deterjan koyayım.
Anne. Ve ait olduklarını ilk ve eşleştirir.
Deterjanı şimdi buraya koydum. Şimdi biraz yemek zamanı. Buzdolabımızı açalım. Açtım. Karpuz yiyeceğim. Canım çok karpuz çekti. Ham yum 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 yum.
Gaziantep Gaziantep baklavası çok ünlü.
Evde topladım zaten. Şimdi birazcık televizyon odasına gideceğim. Gidelim bakalım.
Kahramanmaraş
Bakalım bizi ne karşılıyor. Bakalım bizi kim karşılıyor. Evet. Komedi filmi açalım. Tık. Ha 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 ha. Çok komik.
hangi, hangi yemek kültürümüzde ayıp gelişebilir?
Ay çok komik.
Yemek kültürümüzde
İki saat televizyon izler. Ay saate bakayım. Saat çok geç olmuş. Hemen gideyim.
anne.
Uyuma vaktim geçiyor. Yarın okulum var ya. Çok uykum var. Neyse geceliğimi giyeyim. Şu çamaşırları da çıkarayım. Biraz giydikten sonra şimdi üstüme, yani üstüme diyorum, Allah kahretmesin.
Anne.
Şurayı çıkarayım, durdurayım. Tik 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 tik. Kıyafetlerimizi alalım. Ve yerine koyalım. Evet. Çok güzel. Ay. Pantolon arkada kalmış. Ben hiç fark etmiyorum. Ay. Evet, kıyafetlerimi de yerleştirdim ama nereye koydum? Çantası. Neyse, artık yatma vaktim geldiği için gözlüğümü buradan alabilirim. Yatağıma, yatağıma geçiyorum.
Göz bandımı takıyorum. Ve uyuyorum. Evet arkadaşlar, işte videomuzun sonuna geldik. Bu arada böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız bir buradan abone olup e, like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Böylelikle e, pepır dack videolarının kardeşleri de gelebilir. O yüzden size önerim, bence yapın. Çünkü daha güzel odalar da gelecek. Odalar yapacağım. Elimden geldiği kadar güzel çekmeye çalışacağım. Bay bay.